Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Size ne oluyor ki Allah yolunda, bak Allah, Cenab-ı Allah diyor, size ne oluyor ki diyor Allah.
Evet.
Uyarıyor. Allah yolunda, yani Allah için ve Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkar. Öldürüyorlar, asıyorlar, kesiyorlar, şehit ediyorlar, ırzlarına geçiyor, perişan ediyorlar. Bak Müslümanlar yalvarıyor. Bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkar. Bize katından bir veli, bir Mehdi gönder. Bize katından bir yardım eden yolla. Yani Ya Rabbi diyor, bize bir kurtarıcı yolla.
Evet hocam inşallah.
Bir Mehdi, bir kurtarıcı, bak açık. Bize katından bir yardım eden yolla. Diyen erkekler, kadınlar ve çocuklardan zayıf bırakılmışlar, ezilmişler adına Allah rızası için niye savaşmıyorsunuz diyor Allah. Niye mücadele etmiyorsunuz diyor.
Maşallah. Evet.
Ben kendi kendimin Mehdi'siyim de ondan mı diyecek ahirette bu adam, bu arkadaşımız?
Diyemez hocam. İnşallah.
Değil mi?
Evet hocam.
Böyle olmaz. Kur'an'ın bak açık hükmüdür İttihat İslam.
İnşallah hocam.
Türk İslam Birliği'ni kurmadan ne Türklük alemine ne İslam alemine rahat yok.
İnşallah.
Her yerde millet birbirini kırıp geçiriyor. Bak PKK Güneydoğu'da neler yaptığını herkes biliyor. Benim anlatmama gerek yok.
Evet.
İttihat İslam olsa, Türk İslam Birliği olsa <laughs> olur mu öyle bir olay?
Evet.
Ya söylememize gerek kalır mı? Yani PKK buradan gitsin falan dememize gerek kalır mı?
Kalmaz hocam inşallah. Akıllarından bile geçiremezler demiştiniz inşallah.
He? Karanfil sularlar onlar.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> İnşallah.
Papatya yetiştirirler.
İnşallah.
<laughs> Ya söylemeye daha gerek yok yani.
İnşallah hocam.
Bak adamlar oturuyorlar, kabadayılık yapıyorlar. Çakallık yapıyorlar Güneydoğu'da. Değil mi?
Evet, evet.
Niye? Türk İslam Birliği olmadığı için.
Evet.
Ben kendi kendisinin Mehdi'yim. Mehdisiyim. İşte böyle olur kendi kendinin Mehdisi olursan sen.
Evet.
Kendi kendisinin Mehdisinin amacı Kur'an'a tam tabi olmaktır. İttihat-ı İslam'ı savunmaktır. Kendi kendinin Mehdisi öyle olursun sen.
İnşallah.
Kendi kendisinin Mehdisinin iki türlü yorumlanacak gibi. Bir Rahmani, bir şeytani yorumlama var.
Evet.
Rahmani, Kur'an'a tam tabi olma, İttihat-ı İslam ve Allah'ın dinini her yere dünyaya yaymaktır. Yazık Hristiyanlar da bak teslis inancıyla perişan oluyorlar.
İnşallah hocam. Evet.
Üçlemeyle. Değil mi? Allah'a şirk koşuyorlar.
Evet hocam.
Yazık günah değil mi o insanlara da?
Yazık.
Türk İslam Birliği olsa o da bir kalkacak ortadan.
İnşallah hocam.
Değil mi?
Evet, evet.
Ben kendi kendimin Mehdisiydim dediğinde ahirette bir de bakar ki cehennemin ta ortasında.
Evet.
Çünkü onu bambaşka yorumlamış oluyor.
Evet.
Kendi kendimin Mehdisiyim diyorsun. Evet.
Yüzlerce ayet İttihat İslam anlatıyor Kur'an'da.
Evet.
Sen ne yaptın? Yapmadın. Hiçbir şekilde de yapmadın.
Evet.
Peki o zaman namazı da diyeceksin ki ben İttihat İslam'ı kabul etmedim. Ona gerek duymadım. Çünkü kendi kendimin Mehdisiydim diyeceksin. Namazı da kılma o zaman.
Evet.
Kendi kendinin Mehdisisin o zaman sen. Çünkü eğer tırstığın, çekindiğin için Mehdiyeti kabul etmiyorsan, namazda annen baban ayıpladığı için yahut arkadaşların yahut iş yerinde ayıplandığı için namazı da bırakacaksın.
Evet.
Nitekim bırakıyorlar.
Hocam. Evet.
Bırakıyor adam.
Evet. Bırakıyorlar.
Değil mi?
Evet hocam.
Adam mücella bir vaziyette geziyor.
Evet.
Ondan sonra işi sadece şarkıya, türküye döküyor.
Evet.
Olmaz. Yani şarkıyla, türküyle kendi kendisinin Mehdisi olunmaz. Aklının başlarına alacaklar.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Korkmasınlar ya. Allah koruyor. Allah verecek bir can borcu var. Ne var, bir şey yok.
Evet.
Müslüman zaten barışçıl. Zaten sevecen. Yani damla kan akıtılmayacak zaten.
İnşallah.
Bütün silahlar kalkacak. Değil mi?
Evet.
Gerçek demokrasi, gerçek barış, gerçek kardeşlik, gerçek sevgi, gerçek muhabbet, gerçek sanat ve gerçek bilim. Ne kadar güzel ya. İnsanların kafasına bir kan gelecek, bir kendilerine gelecekler.
Evet hocam.
Yazık değil mi benim milletime ya? Sapsarı yüzleri yani, dışarı çıkıyorum. Hemen hemen hiç kimsenin yüzü gülmüyor ya. Kimse kimsenin yüzüne bakamıyor.
Evet.
Böyle hayat olur mu?
Olmaz hocam inşallah. Evet.
Ya Türk İslam Birliği olacak da yüzü sapsarı olacak. Kan damlayacak benim milletim yüzünden. Kan.
İnşallah hocam.
Böyle inşallah. Acayip sıhhatli, sağlıklı olacaklar.
İnşallah hocam.
Neşeli olacaklar, güler yüzlü olacaklar, şakacı olacaklar. Her gören birbirine selam verecek, bağrına basacak.
İnşallah.
Birbirlerine yemek ısmarlayacaklar, sohbet edecekler. Ya kardeşim köylerden geçiyorum mesela arabalardan ya. Akşam oldu, ben niye evime gideyim ya? Selamun aleyküm, Tanrı misafir, Allah misafirim derim, gelirim. En güzel yatağı <laughs> bana hazırlar yemeği. O da bana gelir.
İnşallah hocam.
Ya kardeşiz.
Evet. İnşallah hocam.
Ya herkes birbirinden korkuyor. Herkes birbirinden çekiniyor. Yani tabii korkmayan, çekinmeyen de var. Rahat olan yerler de var ama dünyanın genelini söylüyorum.
Evet.
Bu dehşet verici ya. Dünyayı bir cennete çevirelim kardeşim. Cennet gibi olsun dünya.
İnşallah.
İnşallah.
Ahirette de gerçek cennete gidelim inşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.